Haftada en az iki veya üç defa vatandaşlarımız milletvekilleriyle bir araya geliyor. Tabii gündeme çok soracak bir şey de kalmadı yani. Hep soruyordunuz. Dün gördüğünüz gibi şu anda Türkiye'yi seçime götürecek hükümet dün Cumhurbaşkanımız tarafından onaylandıktan sonra artık yeni bir hükümet kuruldu. Biliyorsunuz bu hükümet seçime götürecek hükümet olduğu için güven oyu, meclisten güven oyu alması gerekmiyor. Bu bakımdan güven oyuna gerek kalmadan doğrudan doğruya faaliyete başladı. Ve bu hükümette işte AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir üye, HADEP'ten iki üye ve diğerleri de bağımsız, çoğunluğu da teknokratlardan oluşan bir seçim hükümeti, anayasanın öngördüğü bir hükümet kuruldu. 1 Kasım'da da inşallah Türkiye yeniden sandık başına gidecek. O zaman tercihlerini değerlendirecek. Tabii sandık başına giderken de o gün geldiği zaman zaten daha da söyleyeceğiz ama bugünden söylemek lazım. Tek başına iktidarın Türkiye'de ne kadar önemli olduğunu bir kere daha bu kısa 3 aylık dönem gösterdi. Onun için de vatandaşlarımızdan bizim talebimiz tek başına iktidara getirecek oy isteyeceğiz. O bakımdan önümüzdeki hedefimiz bu. Bizim teşkilatlarımız zaten her toplantıda da söyledik. Teşkilatlarımız her şeye hazırdı. Seçime de hazır ve kısa süre içerisinde inşallah daha da hazır hale gelerek olumlu bir sonuç alacağımızı umuyoruz. Bu arada işte artık Türkiye bundan sonra yeni bir hükümetle bugünden itibaren karşı karşıya. İnşallah, ama hükümet değişmiş olsa bile biz AK Parti'nin başkanlığında bir hükümet olduğu için başta da söylediğimiz gibi hep terörle mücadelemiz devam edecek ve artan oranlarda devam edecek. Nitekim son günlerde özellikle PKK'ya çok büyük darbelerin vurulduğu artık basına da intikal etmiş durumda, hepiniz de biliyorsunuz. Ancak tabii yeni bir üç dönemlikler çıktı. Zannediyorum bununla ilgili de bu şeyin partimizin genel kongresinde bir tüzük çalışması şu anda var. Muhtemelen bir değişiklik olacak ama olmadan şu anda bir şey söyleyemem. Bir değişiklik olacak.
Milletvekili, bu emeklilerin bu şeyi ne olacak?
Bir dakika dur, sen gazetecileri söyle, sen ayrıca konuş. Ondan sonra diğer taraftan öbür söylediğin soru, anayasa çok açık. Anayasada bu tür hükümetler kurulurken şahıslara Bildirimde veya şahıslardan istemde bulunabiliyor. Nitekim Cumhuriyet Halk Partisi'nden de 5 kişiye, Milliyetçi Hareket Partisi'nden 3 kişiye, HADEP'ten 3 kişiye Sayın Başbakanımız mektup yazdı. Size kabinede bakan olarak değerlendirmek istiyoruz, kabul eder misiniz? Bu bir şeydir, prosedürdür, yapılması gereken bir usuldür. Onun karşılığında verilecek iki tane cevap var. Hayır, istemiyorum veya istiyorum. Bu şeylerden CHP'li 5 üye istemiyorum diye cevap verdiler. HADEP'li bir üye istemiyorum diye cevap verdi. Milliyetçi Hareket Partisi'nden de 2 üye istemiyorum diye cevaben dönüş yaptılar. Ama Sayın Tuğrul Türkeş kendi ülke sorumluluklarını, ülkenin sıkıntılarını, içinde bulunduğu durumu ve ülkeye bir katkıda bulunma noktasında bir devlet adamlığı basireti göstererek bu yapılan teklifi kabul etmiştir. Ve bugün de hükümetimizin başbakan yardımcısı olarak görev alıyor. Kendisine doğrusu biz milletvekilliğini bir tarafa bırakalım, şahıs olarak ülkenin bir ferdi olarak müteşekkiriz. Evet, başka sorusu?
Tekrar aday olma gibi bir durumunuz var mı?
Ya şimdi adaylık biliyorsunuz, yeni aday olduk, seçildik, 3 ay geçti.
Aday adaylık süreci içerisinde. Yani öncesinde aday adaylığı. Yani
3 ayda ne değişti ki aday olmayalım yani? 3 ayda değişti. Allah nasip eder, partimizde uygun görürse gene adayız.
adayısınız.
Tabii yani onu burada söyleyeyim çünkü 3 ay geçti, hepsi topusu o.
İnşallah.
Başka istikametine gideceğiz. Delice'de bir program var. Onlara katılacağız. Bir taraftan bu arada boşluk kalırsa biraz da her zaman yaptığımız gibi vatandaşlarımızı çarşıda dolaşıp oralarda bir takım görüş alışverişinde bulunacağız. Ve genelde bugünü de cumartesi gazeteciler az ama bak partidekiler, partililer çok.
Maşallah olmuş efendim.
Partililer dolu. İl başkanımıza da söz verelim. Onun basına söyleyeceği bir şey varsa.
Sayın Milletvekilim, basınımızın değerli temsilcileri, Perşembe ve Cuma günü 2 gündür biz il başkanları toplantımız vardı. Ve bu il başkanları toplantısında biliyorsunuz Allah izin verirse 12 Eylül'de büyük kongremiz var. Bütün Kırıkkaleli hemşerilerimizi ve sizleri de kongremize davet ediyorum. İnşallah yine Türkiye'nin en büyük partisi olarak Arena Spor Salonu'nda Türkiye'nin gündemini de belirleyecek çok güzel büyük bir kongre yapacağız.
Seçim süreci geçti. Bunları her basın toplantımızda değerlendirdik. Ama bugünkü kurulmuş olan ve Başbakanımıza Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu yetkiyle anayasal zorunluluk olan bir hükümet kuruldu. Yani bu anayasa gereği kurulması gereken bir hükümetti. Ve bu hükümette de anayasamızda hangi partilerden ne kadar bakanın olacağı belirtilmişti. Yani Başbakanımız burada CHP'deki, MHP'deki ve HDP'ye milletvekillerine bakanlıkla ilgili bir mektup yazarken anayasanın mecburi hükmü gereği göndermiştir. Yoksa HDP, CHP ya da MHP'den bir başbakanımızın bakan sayısını belirleme yetkisi yoktu. O anayasada hüküm gereği göndermiştir. Ve Milliyetçi Hareket Partisi de her zaman olduğu gibi, daha önceden de belirttiği gibi bu hükümete, kurulacak hükümete bakan vermeyeceğini söylemiştir. Her zaman da seçimden sonra koalisyonda olmayacağını söylemişti. Ve hep her şeye de hayır demişti. Maalesef ülke sorunlarını hiçbir zaman kendi menfaat ve çıkarlarından önde tutmamış. Her zaman parti ve seçime yönelik tutum ve davranışlar içerisinde bulunmuştur. Bu anayasanın gereği olan partilerden katılacak bakanlarla ilgili de aynı tutumu sergilemiştir. Tabii oradaki amaç ve tavır farklıydı. Halkımız bunu görüyor ve seçimde de inanıyoruz ki buna uygun vatandaşlarımız değerlendirmelerini yapacaktır. İnşallah Başbakanımız hükümeti kurdu ve şunu kararlamış söyledi. Bu hükümet sadece seçim hükümeti gibi değil, sanki bir icracı hükümet gibi çalışmalarına devam edecektir. Bunu Kırıkkaleli hemşerilerimizin özellikle ben bilmesini istiyorum. Kongremize de yine tekrar hepinizi davet ediyorum. Bizler Kırıkkale İl Teşkilatı olarak Allah izin verirse seçime hazırız. Hiçbir yorgunluğumuz, bıkkınlığımız da yok. Ve hemşerilerimiz de bütün bu onların gözü önünde cereyan eden hükümet kurma çalışmalarını ve AK Parti'nin bugüne kadarki ülke için hükümet kurma çalışmalarını görüyorlar ve takdir ediyorlar. İnşallah bu seçimde yine halkımızın vermiş olduğu takdirle iyi bir sonuç alacağımıza inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için. Allah izin verirse bizi izlemeye devam edin. Yine hep birlikte olacağız inşallah.
Mürsel Bey, şey soracaktım. Sayın Başbakanımız bir kamuoyu yoklaması yaptı Türkiye genelinde ve oy oranı arttırdığını açıkladı Türkiye genelinde.
Evet. Evet.
Siz de Kırıkkale olarak bu bir anket falan yaptırdınız mı bu seçimden sonra?
Kırıkkale'de bir anket yaptırmadık ama evet, genel merkez yaptı.
Genel merkez yaptı onu zaten.
Bugün Başbakanımız il başkanlar toplantısında da açıklamıştı. Yaklaşık %44 civarında %45'e yakın bir oy oranı olduğunu söyledi.
Evet.
İnşallah ama bununla birlikte, bu oy oranıyla birlikte çok büyük bir kararsız da var.
Evet.
Yani inşallah bu kararsızların da büyük bir oranda desteğini alacağımıza inanıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Hep ülkemizin yardımcısı olsun inşallah.
Amin.